Herodot'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan merhaba.
Yani dünyanın en güzel yeri diyoruz da yani bu havada <laughs> aslında doğru mu yanlış mı bilmiyorum Fatih. Yani ben çok seviyorum şu anda bu havanın bu şekilde olmasını ama iklim olarak bize ne zararı olacak bu havaların bilemiyorum. Yani ama yine de dediğin gibi dünyanın en güzel yerinden harika bir yayın yapıyoruz seninle birlikte. <laughs>
Evet, aslında Alp'in parmak bastığı konu çok önemli bir konu ve dünyanın sorunu. Küresel ısınma ve bu ısınma sonucunda da, küresel ısınma sonucunda da sonumuz pek hayra gitmiyor gibi gözüküyor.
Aynen.
Bütün dünyada susuzluk hakim olacak ve artık petrol savaşları değil su savaşları olacak. Ama biz yerelden konuşacağız, değil mi?
Öyle gözüküyor. Biz anı yaşayalım, bu havanın tadını çıkartalım. Öyle diyelim.
Aynen öyle.
Boş ver. <laughs>
Bodrum'un bu mevsimdeki en güzel anı, yani denize gireceğiz tabii ki ayın 31'inde.
Kesinlikle.
Evet, denize gireceğiz. Ayın 1'inde de tekrar gireceğiz denize. Yani ayın 31 Aralık 2023'te sezonu kapatacağız. 1 Ocak 2024'te de sezonu açacağız denizde.
Bu iki çılgının denize girmesine de şahit olmak istiyorsanız nerede olduğumuzu o arada zaten sosyal medyadan <laughs> takip edebilirsiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle yapacağız. Canlı yayın yapacağız özellikle.
<laughs> Canlı yayın.
<laughs> Canlı yayın yapacağız. Evet. Alp, bugün şu belediye başkan aday adaylarını bir değerlendirelim dedik ve bununla ilgili de ikimiz de yoğun bir şekilde çalışıyoruz ama programlar da yapıyoruz.
Programlar yapıyoruz hatta. Evet.
Özellikle programlarımızı izliyorsunuz tahmin ediyorum. Olabildiğince ulusal kanallarda yapılan televizyon programları gibi yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda Murat Aslankara bize çok büyük destek veriyor sağ olsun, Cem'le birlikte. Ve gerçekten profesyonel çekimler yapıyorlar ve bu çekimleri de biz size aktardığımızda hakikaten o başkan adaylarının, aday adaylarının ne demek istediğini, kendilerini nasıl ifade etmek gerektiğini de göstermeye çalışıyoruz. Tahmin ediyorum bu konuda sizin de sormak istediğiniz soruları onlara soruyoruz, onlar da yanıtlıyorlar.
Bu arada şey de söyleyelim yani bu programlar inanılmaz ilgi görüyor. Gerçekten bakıyoruz hem YouTube'da hem sosyal medyada, Instagram'da, Facebook'ta. Biz bunları tabii yayınlıyoruz. Yani ciddi anlamda bir izlenme oranına sahip oldu. Çok teşekkür ediyoruz yani ilginiz için de bu arada size.
Evet, özellikle bizi izleyenlere çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yani hem Bodrum Sokak Haber hem de Haber Bodrum bu konuda seçim sürecinde hani sizlere bilgi aktarmak anlamında doğru bir şey yapıyor diye düşünüyorum. İyi bir ekip olduk sanırım.
Evet, kesinlikle. Murat Aslankara ve Cem Şimşek'e de ben de teşekkür ediyorum buradan.
Evet, biz gerçekten dört kişi iyi bir ekip olduk. Fotoğraf konusunda zaten uzman ve iyi bir sanatçı.
Aynen öyle.
Murat Aslankara'nın fotoğraflarını da çok beğeniyorum. Kendi fotoğraflarımız da, hani ikimizin bu fotoğrafını da o çekti.
O çok güzel.
<laughs> Çok güzel bir fotoğraftı.
<laughs> Gerçekten. Programın başında gördüğünüz fotoğraftan bahsediyoruz.
Evet. O fotoğraf da yine Murat Aslankara'nın fotoğrafı.
<laughs>
Evet, istersen Büyükşehir'den başlayalım.
Şimdi Büyükşehir'de 10 tane belediye başkan aday adayı var. Yani Nurettin Demir, Akın Üstündağ, Ayla Kara, Yasemin Öney, Can Kurtaran, Mehmet Kubilay Özcan, Mürsel Alban, Süleyman Girgin, Burak Erbay, Mehmet Necdet Akkuş, Muhammed Tokat.
Aslında 11 çünkü bir de Aydın Ayaydın çıktı.
Bir de Aydın Ayaydın çıktı.
Yani neden?
Ama bu CHP'nin adayları. Yani benim.
Ama şimdi <laughs> orada ilginç bir durum var tabii. Aydın Ayaydın Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliydi biliyorsunuz bir dönem önce. CHP'li Aydın Ayaydın şimdi AK Parti'den Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı gibi gözüküyor ama oldukça yoğun tepki geldi değil mi?
Ben pas attım, Fatih golü attı yalnız bu arada. Onu da söylemek lazım. <laughs> CHP ve AK Parti arasında.
Evet.
<laughs>
CHP ile AKP arasında bir ittifak söz konusu olabilir mi? Aydın Ayaydın acaba bu konuda?
Nasıl değerlendiriyorsun Aydın Ayaydın'ı Fatih?
Şimdi Aydın Ayaydın iyi bir iş adamı. İş adamı diyorum aslında tabii öğretmen. Hoca demeyeceğim. Özellikle hoca dememeye çalışacağım. Bu hoca konusu iyice sıkıntı yaptı çünkü okullara, özellikle ana sınıfındaki öğrencilere ve ilköğretim okullarına imamların gelip işte bir şeyler anlatmasına kesinlikle karşı çıkmalıyız. Aileler de çocuklarını onlarla muhatap olmasını engellesin diye düşünüyorum. Onun için öğretmen diyeceğim. İyi bir üniversite öğretmeni. Ancak bazı şaibeler oluştu. Yani onunla ilgili işte iş adamlığından kaynaklı. Eğer iş dünyasında varsanız ve siyasette varsanız mutlaka şaibeler ortaya çıkacaktır. Bu daha önce Mesut Yılmaz için de aynı şey geçerli. Yani işte kardeşi Turgut Yılmaz'ın iş adamı olması yine büyük sıkıntılar yaratmıştı. Ya siyaset yapacaksınız ya iş adamlığı yapacaksınız. Bu konuda bence en iyi örnek Umut Oran'dır. Umut Oran fabrikalarını, yani ailesinden kalan fabrikalarını ve kendisinin büyüttüğü fabrikalarını işçilerine ve yöneticilerine pay etti ve bıraktı siyasete giriyorum diye. Bu çok önemli bir karardı bence ve doğru bir karardı, ahlaklı bir karardı, etik bir karardı. Bence siyasetçilerin iş dünyasıyla biraz mesafe koymasında fayda var diye düşünüyorum ama mümkün mü? Değil. O anlamda
Türkiye'de en beğendiğim siyasetçilerden biridir Umut Oran. Senin de çok yakın arkadaşın olduğunu çok iyi biliyorum. Yani gerçekten bu arada ona da selam gönderelim buradan.
evet, yani bu konuda biraz sıkıntımız var galiba Aydın Ayaydın konusunda ama en büyük tepkiyi AK Parti tabanı verdi Aydın Ayaydın konusunda.
Şimdi tabii biz gazeteciyiz. Her kesimle de konuşuyoruz burada. Onu da söylemek gerekiyor. Yani ben AK Parti ve MHP'deki kişilerle de çok görüştüm. Sen de görüşüyorsun. Gerçekten dediğin gibi yani Aydın Ayaydın, yani şunu söylüyorlar ya Muğla'da kimse yok muydu da Aydın Ayaydın, ama Aydın Ayaydın'la ilgili de almış olduğum şöyle bir bilgi var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la çok yakın diyalog içerisinde olduğunu biliyoruz.
Kızı da zaten AK Parti milletvekili.
Kızı zaten AK Parti milletvekili. Bu arada yani bu yakınlık hatta artık kesinleştirdi Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla şeklinde bir yorumlanıyor. Neler yapılabilir, neler yapılamaz. Cumhurbaşkanı'nın tam desteğini arkasına aldığı konuşuluyor, söyleniyor. Ben bazı iş adamlarıyla da görüştüm. Şunu söylüyorlar, yani Muğla'nın ve Bodrum'un gerçekten büyük problemleri var. Devletin, hükümetin desteğini almak için Aydın Ayaydın çok doğru bir isim şeklinde bir takım bana söylemleri oldu. Ama burada yani hem o tabanın kabul etmesi, Bir de biliyorsun MHP geçenlerde açıkladı. Mersin ve Manisa dışında bütün büyük şehirlerde AK Parti'yi destekleyecek MHP. Ama buradaki MHP'lilere de bakıyoruz. Onların da Aydın Ayaydın isminin içine sindiremediklerini görüyoruz. Böyle bir sıkıntı var.
Çok doğru. Bence Büyükşehir'de yani AK Parti, MHP veya daha doğrusu Cumhur İttifakı'nın Mehmet Tosun'dan başka bir şansı olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer Mehmet Tosun'u aday olarak gösterirlerse büyük bir şans elde etmiş olurlar. Tabii ki siyasettir bu. Seçmenin yapısına ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin koyacağı adaya bağlı tabii ki. Ama eğer Mehmet Tosun haricinde bir aday koyarlarsa çok fazla şansları olmadığını düşünüyorum. Yani yapacak bir şey yok. Onların kararı tabii ki.
Çok sessizler ama Fatih ya. Yani hem AK Parti tarafı hem MHP.
Aslında çok sessiz değiller.
Yani en azından Bodrum'da biz çok sessiz olduklarını görüyoruz. Muğla için de yani sanki şöyle bir beklenti içerisindeler mi? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kadar çok yoğun Bodrum adayları var, aday adayları var biliyorsun. Şeye bakıyoruz, 10 tane aday adayı var büyük şehirde de. Yani acaba onların beklentisi içerisindeler mi? Yani bir adaylarını belirlesinler de biz ona göre bir yol mu yürüyelim diye düşünüyorlar. Ne diyorsun sen?
Aynı fikirdeyim seninle. Perşembe günü, yani bu hafta Perşembe günü parti meclisi toplanacak ve tahmin ediyorum Muğla'nın Büyükşehir Belediye Başkanı adayı belli olacak.
Hı hı.
Bu anlamda öne çıkan zaten Burak Erbay var. Benim gördüğüm kadarıyla en bu konuda yoğun çalışma yapan, hem kulis çalışması anlamında hem de vatandaşlarla, yurttaşlarla bir araya gelmesi anlamında, biraz da sola yakın olması anlamında çok büyük olumlu bir katkısı olacağını düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Şu anda en çok tanınanlardan bir tanesi o. İkinci sırada Ayla Kara geliyor. Ayla Kara'nın hem sol sosyalistlere yakın olması hem kadın olması çok büyük bir avantaj.
Ayla Kara, evet.
Bu konuyla ilgili de Ayla Kara'nın da öne çıkacağını düşünüyorum. Yani bu ismin de öne çıkacağını düşünüyorum. Onun dışında tabii diğer milletvekilleri Mürsel Alvan ve Süleyman Girgin de çok yoğun bir şekilde çalıştıklarını söylüyorlar ama doğrusunu söylemek gerekirse ben çok fazla çalıştıklarını görmedim.
Evet.
Yani bir gazeteci olarak.
Şans vermiyorsun çok fazla.
Yok, şans vermek o benim haddime düşmez, şans değil ama sokakta yani Süleyman Girgin'in bir önceki dönemde milletvekilliği sürecindeki çalışmasını bildiğim için söylüyorum. Çok da yakından izlemiştim. O kadar yoğun çalıştı ki yani sıkmadığı el, girmediği sokak, girmediği ev kalmamıştı.
Hı hı hı.
Şimdi yani hiç bir çalışma yaptığını görmüyorum.
Anladım. Muhammed Tokat ismi bayağı bir ön planda bu aralar.
O açıdan Muhammed Tokat'ın isminin çok ön planda olduğunu ben düşünmüyorum.
Öyle mi?
Muhammed Tokat muhtemelen, ne yazık ki, yani bunu söylemek ne kadar doğrudur bilmiyorum ama Muhammed Tokat çok fazla şansı olduğunu düşünmüyorum Büyükşehir için. Milas'taki şansı neydi diye düşündüğümüzde işte Barış Saylak'ın aday olmasıyla oradaki şansının azaldığını düşündüm ve Büyükşehir'e aday olduğunu düşünüyorum. Önceden çalışıyordu tabii ki ama onu da mesela sokakta görmüyorum.
Hı hı.
Barış Saylak'la ilgili de bayağı aslında başka bir program konusu bu.
Hı hı.
Yani çok net Milas Belediye Başkan adayı diyemiyoruz şu anda da.
Yok, diyemiyoruz. Belki büyükşehir içinde bir şey olabilir.
Ya da başka bir takım düşünceler olabilir.
Artık onu bilemiyorum.
Yani.
Çünkü AK Parti'deki son kararı Sayın Cumhurbaşkanı verecek doğal olarak.
Evet, doğru.
Bu nedenle de Büyükşehir adayı ve Milas adayının kim olacağı herhalde süreç içinde. Muhtemelen Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayları belli olduktan sonra.
Bodrum'a geçelim.
Geçelim.
Şimdi geçen hafta gerçekten çok ciddi şu anket konusu gündeme geldi Bodrum'da. Hemen hemen bütün aday adayları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday adayları bu anket konusuna tepki gösterdi. Özay Kartal çıktı, çok ciddi sert bir açıklama yaptı bununla ilgili. Ben dedi bunun dedi kimin tarafından yapıldığını açıklıyorum dedi ve sermaye gruplarını biraz işaret etti orada bakıldığında. Fakat sen de biliyorsun, diğer ilçelerle de görüştük. Diğer ilçedeki arkadaşlarımızla da görüştük. Benzer anketin o ilçeler için oradaki aday adaylarıyla ilgili de yapıldığını bilgisini aldık. Bunun üzerine Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir genel merkezden bir açıklama beklendi. Bir süre o açıklama gelmedi. O açıklamanın bir süre gelmemesi aslında biraz daha böyle dedikoduları, yani sanki bunu genel merkez yaptırıyor gibi bir havaya koydu. Fakat daha sonra il genel sekreteri Müge Hanım bir açıklama yaptı ve bu anketin ilin ya da genel merkezin onayı olmadan yapıldığını, hem ilin hem de genel merkezin böyle bir anketten haberinin olmadığını ifade etti. Fakat şunu da ekledi. Seçim dönemlerinde özellikle aday adayları ya da başka kişiler bu tip anketleri yapabiliyorlar ve ortaya koyabiliyorlar dendi. Son gelişmeler de bunlardı ama dediğim gibi resmi açıklama geldi CHP'den, bizim bu anketle herhangi bir ilgimiz yok dendi. Sen ne diyorsun?
Şimdi birincisi Özay Kartal'ı tebrik ediyorum.
Aynen.
Gerçekten verdiği tepki bence çok doğru bir tepki. Eğer anketlerle manipülasyon söz konusu olacaksa, kimin yaptığı önemli değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezi de yapmış olabilir, il de yapmış olabilir, ilçe de yapmış olabilir, hiç fark etmez. Sadece 3'e indirgemek, yani 24 adaydan 3'e inmesi hiç doğru bir şey değil tabii ki. Aslında yani hem Ahmet Aras hem Ali Öztürk hem de Mustafa Sarıhan da rahatsız etti bu durum. Çünkü hedefe onlar konulmuş oldu. Acaba onlar mı yaptı diye bir tabii sonuçta şaibe de ortaya çıkmış oldu.
Onların bilgisinin olmadığını kendileri söylediler birebir görüşmelerde.
Evet.
Onu da söyleyelim.
Bu konuda onların böyle bir riske gireceğini düşünmüyorum zaten.
Evet.
Yani o büyük bir risk çünkü ters tepebilir ki ters tepti zaten. Ama bu anlamda net tavrı koyan Özay Kartal'ı ben kutluyorum. Önemli bir şey. Özay Kartal Üyenin hakkını savunan bir açıklama yaptı. İşte dış mihraklar, işte iş dünyası, işte beşli çete filan, bunların hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Ama önemli olan karşı çıkabilmesi ve özellikle de üyenin hakkını savunmak anlamında bu açıklamayı yaptığını söylemesi bence çok doğru bir şey.
Hı hı hı.
Ama bu arada Mehmet Özal'ın da yine bir dilekçe vererek ön seçim istedi. Yine enteresan bir çıkıştı bu. Öne çıkan aday adaylarıyla konuştuğumuzda hepsi de aslında ön seçim istiyor. Bazıları istemiyor olabilir. Yani hani yarım ağızla söylemiş olabilir diye düşünüyorum ama aklı başında işte bu işte iddia ortaya koyan aday adaylarının hepsi ön seçime razılar.
Mesela Volkan İlgüz'le geçen hafta program yaptık.
Net olarak söylüyor zaten.
Çok net söylüyor. Aynı zamanda bu aday adayları tanıtım toplantısında da zaten kürsüden bunu ifade etti. Ben de ön seçim istiyorum dedi.
Yine Emre Köroğlu da aynı şekilde net bir şekilde söylüyor.
Emre Köroğlu da aynı şekilde. Hı hı.
Mehmet Özal'ın aynı şekilde. Ali Öztürk net bir şekilde söylüyor.
Olması gereken de bu değil mi aslında?
Tabii ki. Aslında bu kadar çok adayın olduğu bir yerde ön seçim olması partiyi çok rahatlatır, örgütü çok rahatlatır, ilçe başkanının elini çok rahatlatır, genel merkezin elini çok rahatlatır. Hani belki yöntemleri farklı olabilir. Mesela ilk 5 aldıktan sonra belki 5'ten sonra bir daha bir ön seçim gerçekleştirilebilir. Çünkü üye yapısının çok sağlıklı olmadığı hep böyle ifade ediliyor ya, işte senin üyen, benim üyem, kimin üyesi daha fazlaysa.
O çok konuşuluyor Fatih ya. Yani şu anda mesela ön seçim isteyenler tamam ama istemeyenler, yani ön seçim olmasın diyenler de hep şunu söylüyor.
Evet. Bu hep yıllardır konuşulur bu.
Yani partide öyle üyeler var ki 9500'e yakın CHP üyesi var şu anda Bodrum'da bakıldığında.
Doğru, doğru.
Yani evet, aynen öyle ama yani bu kişilerin kim olduklarıyla ilgili bazı kişilerin kafasında tereddütler var.
6000 aktif diyelim.
Yani bazıları diyor ki bunlar CHP'li değil.
Çok doğru.
İşte sadece kendi bir takım isteklerini yerine getirsin diye üye yapıldılar. İşte bu kişilerin seçeceği başkan adayı ne kadar Bodrum CHP'li olabilir diye bir düşünce içerisindeler.
Çok haklısın. Çok doğru bir noktaya bence parmak bastın. Yıllar önce Altan Öymen, buradan selam olsun sevgili meslektaşım diyeceğim. Büyüğüm, meslek büyüğüm diyeceğim. O gazetecilik serserilik mi lafını hep ben ondan aldığım için söylüyorum. Annesi ona öyle demiş. Altan Öymen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olduğunda ilk yaptığı şey üyelerin tekrar sıfırlanıp yeniden üye oluşturulmasıydı. İşte aktif üye ve çalışkan üye ve aktif olmayan, çalışmayan üyelerin ayrılması gerektiğini söylemişti. 7 ay sanıyorum genel başkanlık yapabildi ve hemen indirildi. Doğal olarak böyle bir şeyi aslında üst düzey CHP'liler istemiyor anladığımız kadarıyla. Yani o politbüro diye hep geçen üst düzey o dönem için istemiyor. Ama şimdi çok büyük bir ihtiyaç. Yani Özgür Özel'in de evet yani tüzük değiştikten sonra, tüzük kurultayı yapıldıktan sonra, seçimden sonra yapacaklar.
Gelmesinin sebebi bu zaten. Ön seçim dedi yani. Hı hı.
Mutlaka ön seçim tüzüğe koyacaklar ve ondan sonra üyeleri yeniledikten sonra, yeniden üye yapıldıktan sonra üyeler de belli kriterler doğrultusunda sınıflandırılması gerekiyor. Yani oy kullanabilecek üyelerin işte aidatlarını ödemesi, çalışıyor olmuş olması, partiye gidip gelmiş olması gibi şartlar aranması diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi Fatih, seninle sohbet çok güzel ama zaman da hızla akıyor. Biraz da diğer partilerden bahsedelim. Şimdi mesela Milliyetçi Hareket Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi Bodrum için herhangi bir aday belirlemedi. İstekliler var, bunları biliyoruz. Mesela şöyle söyleyeyim, MHP'den eski kaymakam Bilgehan Bayar aday adayı olmak istiyor.
Evet.
Henüz değil, onu söyleyelim.
Aday adayı değil. Özellikle bunu söyleyelim. Yani o yapılan haberler o açıdan farklı.
İstiyor. Evet.
Ben de konuştum çünkü Bilgehan Bayar'la.
Evet. Yani bunu net bir şekilde söyleyelim. Vali yardımcılığından evet istifa etti. Aday adayı olmak istiyor. Kendisinin de şöyle bir talebi var. Onu da biliyoruz. Beni eğer herkes, yani hem MHP hem AK Parti, Cumhur İttifakı ortak akılla beni aday gösterirse ben aday olurum diyor çok net bir şekilde.
Cumhur İttifakı beni aday olarak gösterirse.
AKP'den de şu anda, AKP Bodrum'dan da iki aday adayı var. Bunu da biliyoruz. Bir eski adayı Tahir Ateş, Doktor Tahir Ateş. Bir de Murat Naci Yavuz. Ama bir takım görüşmelerin de olduğunu biliyoruz. Fakat şu anda net evet Cumhur İttifakı'nın adayı budur diyebileceğimiz bir durum ortada yok. Bir de MHP'nin açıklamış olduğu duruma göre bakıldığında herhalde Bodrum'dan da muhtemelen AK Parti adayı çıkacak. Öyle gözüküyor ve MHP de onu destekleyecek.
Hı hı.
Bu MHP ve AK Parti'deki suskunluğu ya da bir takım şeylerin yavaş gelişmesini neye yoruyorsun?
Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının belli olması tabii ki en doğal hakları. Hak diyorum buna çünkü burası Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok önde olduğu bir ilçe. Bu nedenle de mutlaka diğer partilerin, bu İYİ Parti için de geçerli,
Hı hı.
mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının belli olması gerekiyor. Yani işte eğer aday adayı A kişisi olursa başka türlü bir strateji belirlemek zorundalar. İşte B kişisi olursa başka türlü bir strateji belirlemek zorundalar. Bu işin usulü bu.
Hı hı.
Bu anlamda aslında doğru yapıyorlar. Yani sessiz sakin gitmelerini doğru buluyorum. Çünkü burası yoğun olarak yani %51 Cumhuriyet Halk Partisi burası.
Ben de. Evet.
O anlamda biraz sakin olmalarında fayda var. Fakat İYİ Parti'nin tavrının ne olacağı benim en çok merak ettiğim konu o. Yani Bodrum, evet.
Onu ayrı parantez açalım demiştim. Sen girdin.
Hı.
Yani gerçekten öyle. Yani hiç çok önemli tabii.
Evet. Bodrum için çok önemli İYİ Parti'nin vereceği karar. Çünkü şu anda çok kan kaybetti. Her şeye rağmen Nevzat Kanber meclis üyeliği için aday adaylığı söz konusu ve hani seçilebilir mi seçilemez mi, ne kadar oy alabilir, bazı önemli isimler istifa etmiş durumda.
O biraz da adaya belli değil mi? Sanki çıkartacağı adaya belli.
Evet, adaya bağlı. Evet. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına da bağlı.
Hı hı, hı.
Yani onlar nasıl bir tabanda ittifak yapacaklar onu bilmiyoruz. Çünkü henüz Mehmet Tosun İYİ Parti'den istifa etmedi.
Yani siyasetin dışında hareket etmeye çalışıyor ama daha böyle derinden hareket etmeye çalışıyor. Ben de izliyorum Mehmet Tosun'u. Çok doğru bir şekilde hareket ediyor. Onu da kutlamak lazım. Bodrum için çok önemli. Yani eğer Mehmet Tosun Büyükşehir, AK Parti'nin Büyükşehir adayı olursa kazanma şansı çok yüksek. Yani bana göre Behçet Saatçı'dan daha yüksek. Onu net olarak söyleyebilirim.
Hı hı, anladım.
Hani Behçet Saatçi mi Mehmet Tosun mu diye bir seçme söz konusu olsa Mehmet Tosun'u seçerlerse kazanma şansının çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma.
Yani Behçet Saatçi, ben orada biraz seninle aynı düşünmüyorum. Yani Behçet Saatçi'nin o anlamda biraz daha ön planda olduğunu düşünüyorum ama Behçet Saatçi'nin burada nasıl bir tavır izleyeceği? Çünkü onun da Fethiye'yi istiyor.
Evet, o da çok karmaşık bir şekilde çalışıyor.
Partiden o da çok rahatsız. Ya aslında yani partiden rahatsız olmasının sebeplerini de biliyoruz da neyse onlar açıklanmadığı için burada çok fazla konuşmayalım.
Aslında o açıdan şöyle bir şey var. Siyasette çok böyle ileri geri oynayan, yani o partiden istifa edip öbürküne geçen, öbürkünden berikine geçen, işte oradan ayrılıp ötekinden aday olanları çok seçmen kabul etmiyor.
Evet.
Yani Kubilay örneği vardır. Ne Kubilay? İşte Afyon milletvekili, yani hani yanar döner.
Evet, evet.
Bu anlamda Behçet Saatçı'nın sabıkası yüksek. O nedenle de Behçet Saatçı'nın bu konuda istikrarlı olmadığını düşünüyor bütün partiler. Bana göre.
Şimdi bakalım yani aslında 24 saat çok uzun siyasette derler.
Tabii ki, tabii ki.
Hatta ben şunu da söyleyeyim yani sen de bilirsin 2004 seçimlerini hatırlarsak burada Musa abi, Musa Gökbel'i Cumhuriyet Halk Partisi aday gösterdi. Buradaki CHP teşkilatı bir anda biz istifa ediyoruz, DSP'ye geçiyoruz dedi. Mazlum Ağan da ben DSP'nin belediye başkan adayı olacağım dedi. 2 saatte genel merkez bunu değiştirdi.
O faks geldi ve bitti.
Gece saat 2.15'te.
Evet.
Çok net hatırlıyorum çünkü biz hiç uyumadık, o gelişmeleri takip ettik. Dolayısıyla burada da aslında bir takım şeyler bana göre ayın 15'ine kadar yani 15 Ocak'a kadar hatta 20 Ocak'a kadar netleşmeyecektir diye düşünüyorum Bodrum için.
Ben Büyükşehir adayının bu haftaki Perşembe günü yapılacak parti meclisinde öne çıkacağını ve bu konunun değerlendirileceğini ve adayın da belirlenebileceğini düşünüyorum. Çünkü Osman Gürün'ün aday olmayacağım sözünden sonra Muğla artık bir an önce Büyükşehir adayını belirlemek zorunda.
Evet.
Büyükşehir adayı belirlendikten sonra Bodrum'un ve diğer ilçelerin hangi adaylarla yol yürümek istediğini genel merkez ona göre değerlendirecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer işte Ayla Kara olursa farklı bir Bodrum adayı çıkar.
Burak Erbay olursa fark.
Burak Erbay olursa başka bir aday çıkar diye düşünüyorum.
Evet.
O anlamda mutlaka onlarla istişare edeceklerdir. Tabii bu arada Osman Gürün'ün ne kadar yetkisi, ne kadar etkisi olacağını da net olarak bilmiyoruz.
Hep birlikte bilmiyoruz. Bunu da göreceğiz.
Bilmiyoruz. Yani bildiğimiz bir şey var. Yani ben bunu hep söylemişimdir. Seversiniz, sevmezsiniz. Muğla'da Osman Gürün bitti demeden Çünkü bu süreç o süreç. Ha, bir sonraki süreçte ne olur bilmem. Ama bu seçimde Osman Gürün bitti demeden bu iş bitmez.
Çok yararlı bir program oldu. Herkesin konuştuğu konuları biz burada dile getirdik. Bir şekilde bize gelen konuları da aslında tartışmış olduk.
Hı hı.
Bir de şöyle de bir avantajı var bizi izleyenlerin. Biz bazı şeyler kesinleşmeden dile getirmiyoruz.
Çok doğru.
Dolayısıyla şu anda Bodrum'da dolaşan o dedikodular var ya, hani herkes bir şeyler söylüyor. Bunlar kesinleşmeden daha konuşmamak lazım diye düşünüyorum. En doğru bilgiyi de biz gazetecilerden alırız sevgili Bodrumlar diye düşünüyorum. Güzel bir program oldu Fatih.
Bence de güzel program oldu. Perşembe gününe bir program daha organize etmeye çalışacağız seninle.
Hı hı.
Çünkü Perşembe günü bazı şeyler yavaş yavaş ortaya çıkmış olacak.
Netleşmeye başlayacak.
Bize de kulis bilgileri de gelmiş olacak. Eğer Büyükşehir Belediye Başkan adayının Perşembe günü belirleneceği ve parti meclisine geleceğini haberini alırsak mutlaka bu programı yapacağız ve ona göre değerlendirmemizi yapacağız diye düşünüyorum.
Bir değerlendirme. Evet.
Çünkü eğer Burak Erbay olursa farklı bir kompozisyon çıkacak ortaya. İşte Ayla Kara olursa farklı bir kompozisyon ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
Şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Eğer bu perşembe günü, yani bu hafta sonuna kadar Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayı CHP'nin belli olursa önümüzdeki 10 gün Bodrum'da son derece hareketli, son derece çetin geçecek diyebiliriz herhalde.
Çok doğru. Çok doğru. Yani yeni yıl büyük bir şeyle gelecek.
Hareketle geçecek.
Hareketle gelecek.
<laughs> Aynen.
Yılbaşı akşamı muhtemelen Bodrum Meydanı'nda bir hareketlilik olacak.
Evet.
Ve başkan aday adaylarının hepsini orada göreceğiz diye düşünüyorum. Yani büyük bölümünü, özellikle iddialı olanları mutlaka göreceğiz diye düşünüyorum.
Öyle gözüküyor.
Bakalım önümüzdeki süreç ne gösterecek? Biz de haberleri direkt kaynağından alarak doğrulattığımız haberleri izleyenlerimize aktarmaya çalışacağız.
O içimizi açan, ferahlatan kapanışını yapar mısın lütfen?
Peki. Herodot'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan eyvallah.
Eyvallah.